Şimdi Kent Konseyi'nden, Kent Konseyi'nin ne olduğundan daha önceden haberi olan ya da Kent Konseyi'ni duyan arkadaşlarımız var mı diye sormak istiyorum ben. Ne gibi birkaç cümleyle Kent Konseyi ile ilgili ne duydun, ne düşündün paylaşır mısın?
Geçen yıl e, bununla ilgili bir toplantı daha yapılmıştı.
Evet.
Bir toplantıda direkt kapatıldı. Başka da bir şey yapılmadı.
Yanındaki arkadaşımızın da bu anlamda bir şey var mı? Söz anlamda.
Ee, yani Uşak çapında neler yapıldığı konusunda bir bilgim yok ama yani genel genel anlamda hani gençliğin fikirlerini bir arada böyle bir nasıl diyeyim bir araya getireceğimiz bir ortam diye düşünüyorum şu anda.
Hı hı. Tamam. Ee, o zaman ben şöyle başlayayım. Kent Konseyi nedirle bir parça girelim konunun içerisine. Kent Konseyi e, iki bin beş yılında belediye kanunuyla yasal olarak kurulmuş, yerelden yönetim ilkeleri çerçevesinde, çevresinde e, yerel halkın kentin yönetiminde söz sahibi olduğu yerler. Biz kendi aramızda şunu söylüyoruz, ortak aklın buluştuğu yer. E, bu anlamda e, altı çizilmesi gereken nokta şu, buralar gönüllülük esasıyla çalışıyor. Yani bu Kent Konseyi Yürütme Kurulu'nda olan, çalışma grubunda çalışan arkadaşlarımızın hepsi gönüllülük esasıyla çalışıyorlar. Peki ne yapıyorlar? Biraz önce söylemeye çalıştığım gibi, tanımında olduğu gibi Uşak'ta, Uşak Kent Konseyi'nden bahsettiğimiz için o ilde veya o ilçede, çünkü belediye olan her yerde kent konseyleri kurulmak aslında zorunda. O belediyenin e, mücavir alanı içerisinde yaşayan bir bireyin sorunundan tutun, e, o ilin kentleşme sorununa kadar aklınıza gelebilecek her konuda e, fikir üretmesi gereken, ortaya e, sorunları ve projeleri koyması gereken bir birim. Bu anlamda Uşak Kent Konseyi e, ikinci döneminde biz yönetimi aldık. Bizden önceki arkadaşlarımız e, altyapıyı tamamladılar. Sözü Gençlik Meclisi'ne getireceğim. Gençlik Meclisi'ni, Kadın Meclisi'ni, Engelsiz Yaşam Meclisi'ni kurdular. Ancak gündemimiz Gençlik Meclisi olduğu için daha önceki Gençlik Meclisi'nde çalışan arkadaşlarımız bir sebepten dolayı e, Uşak'tan ayrılmışlar ya da aktif olamamışlar. Aktif olamadıkları için de Uşak'taki Gençlik Meclisi e, pasifin ötesinde yok. Kağıt üzerinde var ama gerçekte yok. Oysa ki diğer illere baktığımızda tahmin edebileceğiniz gibi e, gençlik meclisleri aslında kent konseylerinin motor gücü. E, Klasik cümleler olacak ama e, çok uzatmamakla birlikte ya gençler bu ülkenin geleceğinin sahibi. Bu saatten sonra ben kendi adıma ancak e, kendim için bir miktar daha çalışabilirim. Yaşım belirli bir noktaya gelmiş durumda. Oysa ki gençler gelecek sizin olduğu için çok daha fazla gayret etmesi gereken insanlarsınız. Hem ülkemiz hem ilimiz adına. Ama bakıyorsunuz sanki ölü toprağa serpilmiş, kimse ilgi duymuyor, kimse çaba sarf etmiyor. Her birimiz sorunları dile getiriyoruz. Bir sürü sorunumuz var. Şimdi başlasak birçok sorunu dile getirirsiniz. Ya da artılar ne, eksiler ne, Uşak'ta yaşamanın artıları ne, eksileri ne desek bir sürü şeyi söylersiniz. Daha çok eksileri söylersiniz. Artılar herhalde bir yüzde onda kalır. Aynı şekilde üniversiteden arkadaşlarımızla, il dışından Uşak'ta öğrenimini tanım, tamamlayan ya da tamamlamak üzere olan arkadaşlarımızla e, değişik ortamlarda bir araya geldiğimizde e, işte Uşak köy, e, buradan bir şey olmaz, buradan hiç güzel duygularla ayrılmıyoruz, e, hiçbir sosyal hayatı yok vesaire gibi e, altının doldurulabileceği bir sürü şey söylüyorlar. Buraya kadar amenna ama artık geldiğimiz noktada bir şeylerden şikayet etmeye çok da hakkımız yok. Evet, sorunları dile getirelim, belirleyelim ama çözüm önerilerini de dile getirelim. Birazdan belki de tartışılacak. Yukarıda genç arkadaşlarımızdan Ayşenur'la biraz sohbet ettik. Dedi ki yani Uşak, İzmir'e gittik. Orada bir arkadaş grubuyla bir araya geldik. Uşak nerede insanlar bilmiyorlar. İnanın elli yaşında bizler de konuşuyoruz. Aynı şeyleri dile getiriyoruz. Uşak'ın nerede olduğunu kimse bilmiyor. Urfa'nın yanında mı? Karadeniz'de mi? Yani bu ne? Demek ki yıllardan beri hepimiz aynı sorunları yaşıyoruz. Şu anda burada olan arkadaşlar olarak sizlerin üzerine gerçekten ciddi sorumluluklar biniyor. Neden? İşte bu yargıyı, bu değerleri değiştirebilecek olan kişiler sizlersiniz. Bizden önce